Ulan Kerem komiser, yakaladım seni.
Aa, ulan pislik herobrine, bırak beni ya, bırak beni. Zaten dövdün beni, her tarafım kan oldu, artık bırak beni.
Bunlar da hiçbir şey, sana çok kötü şeyler yapacağım.
Ulan pislik herobrine, bırak beni diyorum ya, bırak beni.
Yetiştik ya yetiştik Kerem komiser, kurtaracağız seni.
Evet Kerem komiser, merak etme sen, kurtaracağız seni. Olamaz arkadaşlar, babama bakın, çok kötü dayak yemiş.
Aa, evet evet çocuklar, canım çok acıyor ya, çok acıyor.
Ulan pislik herobrine, demek Kerem komiseri dövdün, seni çok kötü yapacağız.
Ulan sizi veletler, bana bir şey yapamazsınız.
He, olamaz kardeşim, şuraya bakın. Bu resimler çok korkunç ya, çok korkunç.
Evet ya, burası gerçekten çok korkunç.
Arkadaşlar korkmayın ya korkmayın, o pislik Herobrine'i çok kötü yapacağız.
Evet arkadaşlar, Rüzgar doğru söylüyor. O Kerem komiseri kurtarmamız lazım.
Evet ya evet, kurtarayım babamı, çok kötü dayak yemiş.
Ulan çocuklar, sizi öyle sanın, onu kurtaramayacaksınız.
Koşun koşun kardeşim, Kerem komiseri kaçırdı.
Bu kapıdan girdi arkadaşlar, hadi biz de girelim.
He, olamaz kardeşim, bu ne böyle? Olamaz arkadaşlar, şuraya bakın. Bunlar da ne böyle kardeşim, bunlar da ne?
Bakın arkadaşlar, bunlar lazer, eğer bunlara dokunursak ölürüz.
Arkadaşlar videoyu bir saniye durduruyorum. Arkadaşlar bu videolar beni çok uğraştırıyor. Bana destek olmak için abone olup like atıp bildirimleri açar mısınız? Arkadaşlar hadi bakalım bunları yapın. Sizleri çok seviyorum.
Evet ya, yanayız ya yanayız.
Kardeşim ben yanarak ölmek istemiyorum. Bence gidelim buradan.
Ulan korkak Alperen, hiçbir yere gitmiyoruz. Kerem komiseri kurtaracağız.
Bakın bakın kardeşim, herobrine buraya tuzak kurmuş. İşte bu tuzakları geçmemiz lazım kardeşim, yoksa kurtaramayız.
He, ben korkmuyorum ya, korkmuyorum. Tamam o zaman arkadaşlar, hadi bakalım geçelim bunları.
Hop hoppala, işte geçtim birini. Allah Allah ya, şimdi nereden gideceğim? Aa buldum ya buldum, işte şuradan eğileceğim. Dikkatli olmam lazım, lazere dokunmamam lazım.
Aa, Ayda'ya bakın, geçiyor gerçekten. Evet baba ya, geçtin gerçekten, helal olsun. Alkışlıyorum seni ya, alkışlıyorum.
Evet ya, geçtim yarısını ama daha bitmedi. Ama şunları da geçmem lazım. İşte geçtim burayı da. İşte şurayı da eğilerek geçtim mi bitirdim sayılır. Hop hoppala, işte bitirdim ya bitirdim.
Vay canına be, helal olsun Arda, gerçekten bitirdin. Oley be oley, geçtik Herobrine'in tuzağını, oley.
Evet kardeşim, bu pislik herobrine bizi yenemedi. Hadi kardeşim, sıra sizde şimdi, siz de gelin.
Tamamdır kardeşim, hadi bakalım, biz de aynısını yapacağız. Evet kardeşim, hadi bakayım, biz de geçeyim. Tamamdır arkadaşlar, işte geçtik bile, çok az kaldı.
Hop hoppala, işte ben de bitirdim.
Hoppa ya, ben de bitirdim.
Tamamdır arkadaşlar, işte bitirdik sonunda.
Evet ya evet, bitirdik hepimiz. Tamamdır arkadaşlar, hadi bakalım bu kapıdan girelim.
Tamamdır arkadaşlar, hadi girelim o zaman. Allah Allah arkadaşlar, burası da neresi?
Olamaz kardeşim, şuraya bakın. Olamaz kardeşim, kapının arkasına bakın, bir sürü herobrine var.
Oha kardeşim, bir sürü var ya, bir sürü.
Olamaz arkadaşlar, bunlar öldürdü bizi, gideyim buradan. Hayır bebek polis, gidemeyiz kardeşim, Kerem komiseri kurtaracağız.
Arkadaşlar siz hiç merak etmeyin, bunların hepsini ben öldüreceğim.
He, gerçekten mi babacığım, bunu nasıl yapacaksın?
Bakın arkadaşlar, işte burada silahlar var. Bu silahları alacağım ve öldüreceğim onları. Hem de hepsini öldüreceğim ya, hepsini öldüreceğim.
Kardeşim ya dikkatli ol, sana bir şey yapmasınlar.
Merak etme bebek polis, bana hiçbir şey yapamayacaklar kardeşim. Çünkü hepsini öldüreceğim bunların. İşte başlıyoruz. Ulan gelin bakalım ya, gelin. Siz kimsiniz de Kerem komiseri kaçırırsınız? Vallahi çok güzel öldürüyorum ya, çok güzel. Hem de farklı farklı silahlarım var. Oo, şunları şöyle yakalım biraz. Güzel güzel. Şimdi biraz da testereyle öldüreyim. Gelin lan gelin. Oo, işte yakıyorum ya sizi, yakıyorum. Nerede ya yakma şeyi neredeydi? Aa, buradaymış. İşte yakıyorum arkadaşlar. Vallahi çok güzel öldürdüm bile. Bir sen kaldın demek. Al sana da. İşte bu kadar. Ulan pislik herobrine, gördün mü? Öldürdüm hepsini. Tamamdır ya, öldürdüm hepsini. Artık arkadaşlarımı çağırabilirim. Arkadaşlar gelin gelin.
He, Ayda kardeşim ne yaptın ya, ne yaptın? Oha arkadaşlar şuraya baksanıza, öldürmüş hepsini, bir tane bile kalmamış.
Aa, helal olsun ya, helal olsun. Evet kardeşim, hepsini teker teker öldürdüm. Hem de çok kolay oldu.
Ama arkadaşlar babamı bulamadık, buyayım onu. Bebek polis kardeşim sen hiç merak etme, bulacağız onu.
Hadi o zaman ya, devam ediyoruz. Koşun koşun. Olamaz arkadaşlar, nereye geldik biz? Burası da neresi?
Olamaz kardeşim, şuraya bakın. Bakın görüyor musunuz? İşte burada da canavarlar var.
Anneciğim çok kötü bakıyorlar ya, çok kötü.
Olamaz ya, bu sefer ben de korktum. Bunlar çok korkunç. Şunlara baksanıza ya, gözlerine bakın.
Hı, ben korkmuyorum ya, korkmuyorum. Ben şimdi onlara gösteririm.
He, Ayda kardeşim sen kafayı mı yedin? Gitme sakın. Evet babacığım, bu sefer çok fazlalar, gitme sakın.
Arkadaşlar siz hiç merak etmeyin, güvenin bana. Bu pisliklerin hepsini öldüreceğim şimdi. Öncelikle şöyle bir kaçalım, tamamdır. İşte gelin ya gelin, öldüreceğim sizi. Aa vallahi geliyorlar. Ulan ya bir sürü silahım var. Bunların hepsini öldürmem lazım şimdi. Bunları öldürmezsem Kerem komiseri kurtaramam. Ulan ya geliyorlar. Umarım ölmem ya, ölmem. Gerçekten korkmaya başladım. Ulan ya gelmeyin. Alın diyorum ya, alın. Of of of, şunları da sıkayım. İşte bu kadar. Aa geliyor. Şunlara da vurayım. Bunlara da vurayım.
Allah, kaçmam lazım. Kaçayım şöyle. Tamamdır. Şimdi şunları bir daha ateş edelim. Şuna da ateş edelim, tamamdır. Şimdi de şunları zehirleyelim. İşte arkadaşlar görüyor musunuz? Bakın görüyor musunuz? Zehir işaretleri çıkıyor. Zehirledim onları. Şimdi şöyle yakacağız bunları. Şimdi şunu da vurduk mu işte hiçbiri kalmadı. Ulan gelin ya, pompalıyla sıkacağım size. Al sana da işte sonuncusu. Sen de al bakalım. İşte bu kadar ya, bütün hepsini öldürdüm bunların. Bir tane bile pislik herobrine kalmadı. Artık arkadaşlarımı çağırabilirim.
Olamaz kardeşim, bakmaya çok korkuyorum. Acaba Arda ne yaptı?
Olamaz arkadaşlar, umarım ölmemiştir.
Hadi o zaman kardeşim dışarı çıkayım. Bakayım Arda'ya. Tamamdır, gelin bakalım hadi. He? Allah Allah ya, Arda nerede? Olamaz kardeşim, ben de göremiyorum. Olamaz yolamaz. Herobrine'ler yok, babam da yok.
Hı, işte buradayım arkadaşlar, merak etmeyin.
Ne? Gözlerimle inanamıyorum. Arda yaşıyor. He, nasıl yani? Öldürdüm onları.
Öldürdüm tabi arkadaşlar. İşte bu silahlarla öldürdüm. Hem de çok güzel.
Biliyordum ya biliyordum. Babamın onları öldüreceğini biliyordum.
Tamam o zaman artık Kerem komiseri bulabiliriz. Çok yaklaştık.
Evet arkadaşlar, çok az kaydı.
Tamam o zaman kardeşim, koşun koşun, takip edin beni. Gelin gelin kardeşim, galiba burası.
Evet arkadaşlar, şuraya bakın. Görüyor musunuz? Bunlar Herobrine'in resimleri. Hem de çok korkunç. Evet kardeşim, o pislik Herobrine burada kesin. Bu mezay Herobrine'in mezayı.
Ulan sizi veletler, demek buldunuz beni. İşte buradayım.
Aynen öyle, bulduk seni pislik Herobrine. Bırak o Kerem komiseri. Evet ya, bırak babamı, yoksa seni çok kötü yapayız.
Vay canına çocuklar, demek beni kurtarmaya geldiniz. Vallahi size helal olsun, sizinle gurur duyuyorum.
Evet, seni kurtarmaya gelmişler ama seni kurtaramayacaklar.
Hadi bir oradan, sen öyle san pislik Herobrine seni. Bütün tuzaklarını geçtik biz senin.
Evet ya evet, öldürdük hepsini. Seni de öldüreceğiz.
İşte şimdi bittiniz korumalarım.
He, koyma mı? Ne koyması?
He, olamaz çocuklar, kaçın hemen ya, kaçın. Bunlara hiçbir şey yapamazsınız. Bunlar sizi çok kötü yapar.
Aynen öyle, korumalarım öldürecek onları.
Hı, olamaz arkadaşlar, şunlara bakın.
Olamaz kardeşim, bunlar çok korkunç.
Olamaz arkadaşlar, bunlar parçalar bizi, parçalar.
Arda kardeşim, şimdi ne yapacağız? Aklına bir şey geliyor mu?
Çocuklar beni burada bırakın, kaçın siz. Bana ne yaparsa yapsın, boş verin, siz kaçın.
Hayır ya hayır, seni burada bırakmayız. Aynen öyle Kerem abi, asla bırakmayız seni.
Korumalarım, hadi bakalım öldürün şunları.
Hı, ulan pislikler, gelin ya gelin, benim silahlarım var. Gelin bakalım gelin, bekliyorum.
Korumalarım saldırın.
Ayda kardeşim geliyorlar.
Evet ya, ateş et ya, ateş et. Hı, işte ateş ediyorum arkadaşlar. Hı, ne oluyor ya, ne oluyor? Bunlara mermi işlemiyor. Bu nasıl olur? Olamaz, neden olmuyor ya, neden olmuyor? Oha kardeşim, gözlerimle inanamıyorum.
Oha kardeşim beyim işlemiyor.
Aynen öyle. Onlara mermi işlemez. Onlar çok güçlü.
Olamaz yolamaz geliyor bunlar.
Hı, olamaz, çocukları kurtarmam lazım. Önce şu pislik Herobrine'in elinden kurtulayım. Hı.
Hı, olamaz. Ne oluyor?
Hı, kurtuldum işte. Şimdi sizi öldüreceğim. Siz sadece bu silahla ölürsünüz.
Olamaz korumalarım, saldırın.
Gelin bakalım gelin, alın bakalım. İşte bu kadar çocuklar, hemen gidelim buradan.
Oley be oley, kurtulduk ya, kurtulduk.